Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Yılmaz. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşmamız lazım. Evet, şok olacaksınız. Hilmi Cem İntepe aslında bir robot. Çok ilginç değil mi? Hemen kanıtlamak lazımsa ilk videomuz. Evet, şu an normal bir insan gibi. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi kazandı. Evet, azıcık geçebiliriz. Evet, azıcık işte bu. Söyleyecek laf yok. Bu adamın kas yapısı bir insanda olamaz abi. Ben hesapladım. Bu hareketi yapmak için kas yapısının 32 santim kök 3 çarpı 5 olması lazım. Toplam yani. Bu bir insan için mümkün değil. Bunu sadece robot da sahip yani bu kas sistemine. Bu birinci kanıtımız. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. Evet, gördüğünüz gibi Hakan. Evet, işte başladı. Abi yok böyle. Alkışlamam lazım. Ya bu Hilmi Cem yani her türlü yetenek var maşallah adamda. Adamda değil de robotta diyelim. Ha, bu da onun çakması işte. Bu da onunkiyle yapmaya çalışıyor. Bak şimdi bak. Bak bak. Bence daha fazla konuşmamıza gerek kalmadı. Hilmi Cem'in robot olduğu kanıtlanmış oldu. Geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, şaka bir yana. Yani tabii de bu eğlence videosuydu. Hilmi Cem gelmiş geçmiş en büyük şampiyondur. Ben de onun en büyük fanı değilim ama çok iyi bir fanıyım. Neyse, hadi hoşça kalın.